Usta çekiliyorsun şu anda.
Çekiliyoruz mu?
He, var mı söylemek istediğin bir şey? He? Evet. Köfteler, balıklar.
Ya dayı tadı böyle çıkarsın.
Arabanın yanında serisi de az seri.
Anında görüntü yapıyoruz şu anda usta, dur. Arabanın içinde çekelim de. Tam şey yaramasa.
Pişti mi usta?
Sonra da bir selam verdi.
Usta pişti mi?
Oo. Köfteler geçer mi lan?
Geçer.
Ya da kanatları getir getir.
Kanatları geçir, kanatları abi.